Çoğu insan bu videoyu bitiremeyecek. Uzun olduğu için değil, zihinleri buna direnç göstereceği için. Birazdan duyacakların, bugüne kadar düşünmek için kullandığın tüm duygusal koltuk değneklerini söküp atacak. Eğer sonuna kadar dayanırsan, bir daha asla eskisi gibi düşünmeyeceksin. Şu anda beynin gerçek kapasitesinin çok küçük bir kısmıyla çalışıyor. Bu yetersiz olduğun için değil, güvenli sınırlar içinde düşünmeye şartlandırıldığın için. Kabul edilebilir fikirler, onaylanmış davranışlar. Seni tahmin edilebilir, yönetilebilir ve kontrol edilebilir yapan düşünceler. Anlatacağım şey bu sınırları tamamen aşmakla ilgili. Ama şunu bilmelisin. Duygusuz zekayı bir kez açtığında ortalama bir zihne geri dönemezsin. İnsanlarla konuşmak zorlaşır. Çünkü çoğu kişi senin mantığını takip edemez. Çözümlerin hala tepkisel düşünen zihinlere yabancı gelir. Sen yapıları görmeye başlarsın. Sinyalleri. Kimsenin fark etmediği örüntüleri. Bu daha zeki olmakla ilgili değil. Bu bilişsel olarak insan sınırlarının dışına çıkmakla ilgili. Bunun adı bilişsel yeniden yapılandırma ve rahatsız edici bir gerçeğe dayanır. Beynin normal insan düşüncesinin ulaşamadığı boyutlarda işlem yapabilir. Ama sen şu an doğrusal düşüncenin içindesin. Geçmişten şimdiye. Sebep sonuç. Problem çözüm. Bu mümkün olanın yanında anaokulu seviyesinde. Çoğu zihin düşünmez. Tepki verir. Geçmiş deneyimleri, duygusal kalıntıları ve ezberlenmiş sosyal senaryoları tekrarlar. Bu hafta kendi programlaman için bir tehdit olacaksın. Pozitif düşünerek değil, onaylayarak değil, zihnine yanlış, yabancı ve hatta yasa dışı gelen şekilde düşünerek. Amaç gelişmek değil, amaç zihninde güvenli hissettiren her şeyi sökmek. İlk adım şu, tepkiyi durdurmak. Bir şey olduğunda, bir problem, bir duygu, bir soru. Beş saniye dur. Yanıt verme. Devam etme. O beş saniye, otomatik yazılımı durdurduğun andır. Kontrol orada başlar. İkinci adım, zorlayıcı alternatifler üretmek. Olan bitene dair beş ya da on farklı yorum üret. Rahatsız edici, mantıksız, hatta absürt. Ama bir kural var. Hiçbiri şu an inandığın şeylere dayanmayacak. Bir hacker gibi düşün. Bir avcı gibi. Bir sistem gibi. Bir makine gibi. Eğer düşündüğün şey seni huzursuz ediyorsa doğru yoldasın. Amacın haklı olmak değil, algoritmayı bozmaktır.
Üçüncü adım, yabancı olanı seçmek. Ürettiğin fikirlerden birini seç. Duygusuz, soğuk ama işe yarar olanı ve onu doğruymuş gibi uygula. İşte kırılma burada olur. Çünkü o an artık sen olarak davranmıyorsun. Kimliğin üstünden çalışıyorsun. Bu süreç, inanç döngülerinde mikro çatlaklar yaratır. Sinir sistemine şunu öğretir: Artık güvenli düşüncelerin içinde yaşamıyoruz. Yedi gün sonra fark edeceksin. İlk düşüncene güvenmiyorsun. Duruyor, hesaplıyor ve stratejiyle hareket ediyorsun. Bu remember gelişim değil. Bu öngörülebilir seni silmektir. Sonraki aşamada işler daha da yabancılaşır. Düşüncelerini kelimelerle yapmayı bırakacaksın. Çünkü dil bir kafestir. Şekillerle düşün. İlişkilerle, zaman ve güç akışlarıyla. Doğrusal düşünmeyi bırak. Bir olayın tek sonucu yoktur. Yedi farklı ihtimali aynı anda tutmayı öğren. Ve en zoru, kişisel düşünmeyi bırak. Kendini bir insan gibi değil, bir sistem gibi ele al. Duyguların olan biri değil, veri analiz eden bir düğüm gibi. Bu sana garip gelecek. Yabancı, soğuk. Ama bu bir bozulma değil. Bu, biyolojik düşüncenin sınırlarını bırakmandır. Son aşamada duygular susturulur. Korku, umut, öfke, onay ihtiyacı. Hepsi bilişi kirletir. Karar gibi görünen şeylerin çoğu sadece duygusal reflekslerdir. Duygular yok edildiğinde düşünce cam gibi keskinleşir. İnsanları, sistemleri, hatta kendini bile şeffaf görmeye başlarsın. Bu hoş olmayacak ama gerçek olacak. Ve evet, bu yol yalnızdır. Çünkü netlik insanı ayırır. Çoğu kişi buna dayanamaz. Ama artık şunu bilmelisin. Bu bir kişisel gelişim videosu değil. Bu zihinsel bir silahlanmadır. Rahat olmak isteyenler için değil, kontrol isteyenler içindir. Ve eğer buraya kadar geldiysen, zaten geri dönmeyeceksin.